Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Netflix yapımı You dizisini inceleyeceğiz. Joe'nun ikinci sezonda çalıştığı yerin adı Anavrin, yani Nirvana'nın tersi. Birinci sezonda çalıştığı kitapçının yanındaki dükkanın adı ne dersiniz? Bingo, Nirvana. Joe karakterini canlandıran Penn Badgley, dizide sosyal medya hakkında ne kadar bilgi sahibi ise gerçekte tam tersi. Peach karakterini oynayan Shay Mitchell'e göre Penn, Tumblr'ı hiç duymadı ve Instagram hakkında az bir bilgi sahibiydi. Dizi çekilmeye başladıktan sonra birçok sosyal mecra hakkında bilgi edinmeye başladı. You'nun uyarlandığı kitabı yazan kişi Caroline Kepnes. Ancak orijinal kitapta Joe'nun komşusu Paco yer almıyor. Diziyi dramatikleştirmek adına eklenmiş bir karakter. İlk sezon Eylül 2018'de Lifetime'da yayınlandı. Kablolu yayın ağındaki düşük reytinglerle Lifetime dizinin ikinci sezonunu yayınlamayı bıraktı. Netflix diziyi satın aldı ve Aralık 2018'de yayınlamaya başladı. Penn Badgley'nin diyaloğu ağırlıklı olarak düşünülmüş seslendirmelerdi. Bu da onun öğrenmesi ve hatırlaması gereken çok fazla kamera önü repliği olmadığı anlamına geliyordu. Replikleri bulunmayan Joe daha çok okuyarak seslendirme yaptı. Birinci sezondaki 10 bölüm erkek ve kadın yönetmenler arasında paylaşıldı. 5 bölümü kadın, 5 bölümü erkek yönetmenler yönetti. Beck'in apartman adresi 171 Bank Street bir konut mülkiyeti olmamasına rağmen New York City'nin West Village'ında gerçek bir adres. Bu nedenle hayran akınına uğruyor diyebiliriz. İkinci sezonun fragmanında çalınan şarkı Radiohead'in bir cover'ı olan Michelle Branch'ten Creep. Dizi Riverdale yapımcıları tarafından hazırlanıyor. Prodüksiyon, Joe'nun tren yoluna düştükten sonra Çakırkeyif Beck'i kurtardığı sahneyi tam 8 saatte çekti. Mooney's Bookstore'daki pilot bölümde Beck, Kurt Cobain'le evli olan Courtney Love'ın büyük annesi yazar Paula Fox'tan Desperate Characters kitabını satın alıyor. Beck daha sonra bir Nirvana tişörtü giyerken görülüyor. Bu da bizim 3. defa Nirvana referansı gördüğümüz an oluyor. Hikayenin birkaç paralelliği var. Birinci ve ikinci sezonun her ikisinde de karakter Afrikalı Amerikalı bir adamla çalışıyor. Her iki sezonda da kız arkadaşının 3 yakın arkadaşı var. Aynı zamanda Joe ya da Will'in kurtarması gereken bir komşu çocuk var. Her iki sezonda da farklı etnik kökene sahip bir komşusuyla beraber. Birinci sezonda Afro-Amerikan, ikinci sezonda ise Hispanik. Sen yani you kelimesi dizinin birinci ve ikinci sezonu boyunca 3800'den fazla kez söyleniyor.
Penn Badgley ilk başta Joe karakterini oynamak istemedi. Ancak daha sonra karakteri benimsedi ve rol almaya karar verdi. Joe'nun birinci sezonda çalıştığı kitabevi gerçek bir dükkan. Candice'in her zaman geri dönmesi beklenmiyordu. Bu kitaptan bir sapma ve başlangıçta bu dizide olmayacaktı. Dizinin yapımcıları Greg Berlanti ve Sera Gamble, Entertainment Weekly ile yaptıkları bir röportajda ilk sezonun ortalarında Candice'i geri getirmeye karar verdiklerini söylediler. Ancak izleyici onun öldüğünü düşünsün diye de ekstra bir çaba sarf ettiklerini sözlerine eklediler. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.